Örgü için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Bu kalınlıkta bir ip için şiş önerileri hemen arkada yazar ama ben 3,5 numaralı bir şiş kullanıyorum bu örgü için. Dilerseniz vakit kaybetmeden örgümüze geçebiliriz. 56 adet ilmek atacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 54, 55, 56. 56 adet ilmek çektikten sonra 2 adet düz, ipimizi kendi yönümüze alıp 2 adet ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters şeklinde sıra sonuna kadar bu şekilde ikili lastik yaparak ilerleyeceğiz. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Bu ters düz örgümüz bir parmak genişliğine ulaşıncaya dek biz bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz sizler biraz daha geniş yapabilirsiniz. Ama botun içerisinde kalacağı için ben çok da uzun yapma taraftarı değilim. Örgümüzü birkaç sıra bu şekilde 2 ters 2 düz olarak devam edeceğiz. Arkadaşlar ikili lastik kısmımızı tamamladım. Şimdi örgümüzü kuracağız. Baykuşumuzun ayaklarından başlayacağız. Bunun için de 22 adet ikili lastik yapıyoruz. Sayalım o halde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 adet lastiğimizi ördükten sonra 12 adet düz örgü öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 adet baykuşumuzu oluşturacağımız yer olacak. Geriye kalanları da iki lastik, ikili lastik olarak, iki ters, iki düz olarak geçeceğiz arkadaşlar. Yani geride yine 22 adet ilmeğimiz kaldı. Bu şekilde ikili lastik olarak sıramızı tamamlıyoruz. Bu lastik kısmını bu şekilde tamamladıktan sonra arka bölüme geçiyoruz ve artık örneğimizi tamamen kuruyoruz. Burada 22 adet düz örgü öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. 22 adet düz ördükten sonra ipimizi kendi yönümüze alıyoruz. 12 adet ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 22 adet düz ördük. 12 adet ters ördük. Şimdi ipimizi arkaya atıyoruz ve tekrar 22 adet düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Hemen arkaya dönüyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu sırada ne görüyorsak onu öreceğiz. Tersi ters, düzü düz ve tersi ters. Evet, ters örerken ipimiz kendi yönümüzde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Ters ördük. Şimdi ipimiz arka tarafta. Düz örüyoruz. 12 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar ipimizi kendi yönümüze alıyoruz. 22 adet ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. Bu şekilde gördüğünüz gibi örneğimiz oluşmaya başladı. Arkadaşlar bir parmak genişliğinde bu şekilde öreceğiz. Ben kamera arkasından tamamlayıp size dönüyorum. Evet, birkaç sıra ördüm. Şimdi artık tam şu noktaya biz baykuşumuzun ayaklarından başlayarak modelimizi kurmaya başlayacağız. Önce yine her zaman yaptığımız gibi 22 adet ters örgümüzü örüyoruz. Artık bu noktada saymaya gerek yok çünkü örneğimiz gayet belirgin. Ters gördüğümüz yeri ters, düz gördüğümüz yeri düz örüyoruz. Ters ilmekleri ters örerek ilerliyoruz.
Evet, 22 adet ters ilmeğimiz vardı. Bunu tamamladık. Şimdi baykuşumuzun ayağını yapacağız. 1, 2, 3 ilmeği atlayıp bir sonraki 3 ilmeği şişimize alıyoruz. Bir tür burgu yapıyoruz yani. Ardından diğer şişimizi alıyoruz. Ters çeviriyoruz. Tekrar şişimize geri takıyoruz. Evet, bu şekilde bir burgu yaptık. Şimdi bunları düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kez 1, 2, 3 ilmeği atlıyoruz ama arka taraftan 3 tane ilmeği alıp bunları çıkarıyoruz. Önden alıyoruz bu kez bunları. Ters çeviriyoruz. 1, 2, 3 ilmeğimizi de taktık. Bu şekilde. Şimdi bu ilmeklerimizi düz olarak örerek geçiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Ve ardından ipimizi kendi yönümüze alarak ters ilmeklerimizi ters olarak örerek sırayı tamamlıyoruz. Toplamda 22 adet ters ilmeğimiz vardı. Bunları örerek sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. Arka sıraya geldiğimizde ne görüyorsak onu örüyoruz. Düzü düz, ters ters, düzü düz. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Kamera arkasından ben bu sırayı tamamladım. Ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz örerek sıramı tamamladım. Bu sırada ters ilmeklerimi ördükten sonra artık örneğimi belirginleştirmeye başlayacağım. Baykuşumun gövde kısmına geçiyorum artık. Önce ters ilmeklerimi örüyorum.
Evet, ters ilmeklerimi tamamladım. Şimdi örnek baykuş kısmını daha belirgin hale getirmek için gövde kısmına 1, 2 tane düz örgü ördüm. Şimdi pirinç örgü kuracağım karın kısmına. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, ters, düz. 2 ilmek kaldığında 2 ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2. Ardından bu ters ilmekleri de ters olarak örerek sırayı tamamlıyorum. Evet, bu şekilde sırayı tamamladım. Arka sıraya geçiyorum. Yine ben burayı düz olarak örerek buraya geldiğimde detaylandıracağım. 22 adet düz örgüden sonra ilmeğimi kendi yönüme alıyorum. 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Şimdi burada gördüğüm ters ilmeği düz, düz ilmeği de ters öreceğim. Mesela buradaki ilmek ters, o yüzden bunu düz örüyorum. Ters ilmeği düz, düz ilmeği ters. Düz ördüm. Düz ilmeği ters ördüm. Ters ilmeği düz, düz ilmeği ters, ters ilmeği düz, düz ilmeği ters. İki tane ters ilmeğim kaldığında bunu ters olarak örüyorum. Yani burada dikkat etmeniz gereken baştan iki ters, sondan da iki ters örüyoruz. Geri kalanını düz olarak sırayı tamamlıyoruz. Evet, sırayı tamamladım bu şekilde. Arkaya döndüğümde yine ne görüyorsam onu öreceğim. Ta ki şu noktaya kadar. Şurada ters ilmeği düz, düz ilmeği ters örüyorum. O yüzden buraya gelinceye dek ben ilerleyerek dönüyorum size. Ters ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi baykuş kısmıma geldim. İlk iki ilmeği düz örüyorum. Ardından düz gördüğüm ilmeği ters, ters gördüğüm ilmeği düz örüyorum. Bu şekilde bir ters bir düz ilerliyorum.
Yani pirinç örgü yapıyorum arkadaşlar. Ve sondaki iki tane ilmeği yine düz olarak örerek geçiyorum. Bakın daha belirgin olmaya başladı. Ters ilmekleri ters olarak örerek sıramı tamamlıyorum. Evet, sırayı tamamladım ve arka tarafa geçiyorum. Yine düz ilmekleri örerek şu noktaya geliyorum. Evet, düz ilmeklerimi ördüm. Yine orta bölgeye geldim. 2 tane ters örüyorum. Yine pirinç örgü yapacağız. Ters gördüğümü düz, düz gördüğüm ilmeği de ters örerek burayı örüyorum. Ve 2 ilmek kaldığında bunu ters örerek geçiyorum. Geride kalan düz ilmeklerin tamamını düz örerek sırayı tamamlıyorum. Arkadaşlar bir süre, birkaç sıra şu kadar ben aynı şekilde örerek devam edeceğim. Bir miktar bu şekilde ördüm arkadaşlar. Artık baykuşumuzun başını yapabiliriz. Yine biz ters örgülerimizi örerek şu noktaya geldiğimizde detaylandırayım. Evet, ters örgüleri ördüm. Şimdi biz bu noktada 1, 2, 3 tane ilmeği atlayarak 1, 2, 3 ilmeği alıyoruz. Ve tekrar ilmeğimize bu şekilde geçirdikten sonra diğer ilmekleri diğer şişimize alıyoruz. Ve burayı biz düz olarak örerek ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bunu ördükten sonra bu kez 3 tane ilmeği atlayarak şişimiz arka tarafta 1, 2, 3 tane ilmeği şişimizi aldık. Buradan çıkarıyoruz ve tekrar ilmeklerimizi şişimize alıyoruz.
Ve ters çevirerek ilmeklerimizi şişimize takıyoruz. Ve düz örgü olarak bu sırayı geçiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve geri kalan ilmekleri ters olarak örerek sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde ters olarak tamamlayacağız. Evet, sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi bu sırada ne görüyorsak onu öreceğiz. Ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz. Bu arada biz içeride örgü örerken dışarıda da kışa hazırlık çalışmaları var. Odunlar kesiliyor. O yüzden sesimi size duyurmakta biraz zorluk çekiyor olabilirim. Arkadaşlar iki sırada bu şekilde devam edip tekrar bir burgu daha yapacağız ve örneğimizi tamamlamış olacağız. Baykuşumuz tamamen ortaya çıkmış olacak bu şekilde. Arkadaşlar son kez 1, 2, 3 tane ilmeği atlayarak yine 3 ilmeği alıyorum. Bir aşağıda yaptığımız gibi burgu yapıyoruz ve bunu düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine aynı şekilde bu tarafı da burgu yapıyoruz arkadaşlar. Bu kez arka taraftan alıyorum. 1, 2, 3 ve ilmekleri geçiriyorum. Ters çevirip tekrar takıyorum. 1, 2, 3. Bunları da düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geri kalan ilmekleri ters olarak örerek sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar baykuş şeklimiz baya baya oluşmaya başladı. Artık kulaklarına geldik. Kulaklarını belirgin hale getirmek için de iki tane sağdan iki tane soldan iki ilmek düz öreceğiz. Geri kalan aradaki ilmekleri ters öreceğiz.
Buradaki ters ilmekleri ters olarak ördüm ve yine örneğimize geldik. 2 tane düz ilmek örüyoruz. Bunlar bizim baykuşumuzun kulakları. Geri kalan aradaki ilmekleri ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ardından tekrar 2 ilmeği düz örüyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde örneğimiz belirginleşti. Şu iki noktaya gözlerini yapacağız ve baykuşumuz bu şekilde oluşmuş olacak. Farklı hiçbir işlem yapmaksızın aynı şekilde iki sıra daha öreceğiz arkadaşlar. Evet, kamera arkasından ben ilerledim. Modelimiz bu şekildeydi. Bundan sonraki sıralarda yani bir parmak kadar, yani birkaç sıra sadece ters örgü yapacağız arkadaşlar. Tüm ilmekleri ters öreceğiz. Yani arkadaşlar bu sırayı da ben tamamen ters olarak örerek geçiyorum. Düz ilmekleri de ters örüyorum artık. Bundan sonra sadece ters örgü örüyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bütün ilmekleri ters örüyorum. Bakın buradaki düz ilmekleri de ters öreceğim. Yani baykuş örneğimi kurdum artık. Artık baykuşta bir işim yok. Sadece ters örgü olarak devam ediyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamen ters olarak ördükten sonra arka tarafa geçiyorum. Bu kez de bütün ilmekleri düz örüyorum arkadaşlar. Düz örerken ipimiz arka taraftaydı. Bütün sırayı bu şekilde düz örerek ilerleyeceğim. Evet, dediğim gibi tüm ilmekleri düz örüyoruz artık.
Bu şekilde tüm ilmekleri düz örerek sırayı tamamlayacağız. 2 sıra daha ters örerek lastik kısmına geçeceğim. Arkadaşlar kamera arkasından ben ilerledim. Toplamda 3 sıra kulak kısmından sonra 3 sıra ördüm. Artık lastik kısmına geçebiliriz. Ne yapıyorduk lastikte? 2 ters, 2 düz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 2 tane düz ilmek, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters. Yani biz şurada ördüğümüz gibi bu noktayı da aynı şekilde şu mesafede lastiğin genişliğine sizler karar verebilirsiniz tabii ki. Ben bir miktar iki parmak genişliğinde benim için yeterli. Ben bir miktar o şekilde öreceğim arkadaşlar. Ben kamera arkasından lastiği örmeye devam edeceğim. Belli bir seviyeye geldikten sonra tekrar kesme işlemini detaylandıracağım. Arkadaşlar 8 sıra lastik ördüm. Artık ben kesme işlemini göstermek istiyorum size. Benim için bu kadar genişlik yeterli. Keserken 2 ilmeği tek seferde alıyoruz ve çıktık. İlmeğimizi diğer şişimize taktık. 2 ilmeği aldık. Tek seferde ördük. Tekrar 2 ilmeği tek seferde alıyoruz. Çıktık. Tekrar 2 ilmeği tek seferde alıyoruz. Çıktık. Bakın bu şekilde ilmeğimizi kesmiş oluyoruz. Devam edelim. 2 ilmeğimizi alıyoruz. Kestik. 2 ilmeğimizi tek seferde aldık, kestik. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, örgümüzü bu şekilde kestik. Son bir işlemimiz kaldı. Örgümüzü düz yönünden katlıyoruz Ve şurayı iğnemizle dikiyoruz arkadaşlar. Her ilmeğe karşılık gelen ilmeğe doğru dikiyoruz. Buraya dikkat edelim. Muntazam bir dikiş olmasını istiyorsak bu şekilde dikerek ilerliyoruz. Ve tozluğumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Ben kamera arkasından diktim. Son olarak gözlerini yapacağız ve videomuz son olarak gözlerini yapacağız.